22 yaşında İstanbul'da 1983'te hukuk talebesiyim. 2 yıldır da evliyim. 20 yaşında evlendin, zorun neydi, daha 3 yıl okuyacakmışsın falan diye sormaya kalkmayın sakın. Acelem vardı, başkası alır diye çok korktum. Derhal el koydum meseleye. 2 yıl sözlü ve nişanlı kaldık. Bu müddet zarfında hiç görüşmedik dersem doğru olmaz, görüştük. 4 defa Ramazan ve Kurban bayramlarında. 2 yıl içinde. Ve bu mülakat <laughs> görüşmelerimizde toplam 20 kelime konuşmuşluğumuz dahi vardır. Hoş geldiniz, nasılsınız? İyiyim. Bu yani. 4 seferde 20 kelime. Ve mutlaka şunu kaydetmeliyim, bu görüşmeler asla baş başa olmadı. Onun anne babasıyla benim anne babam olay yerindeydi daima. Ve bundan zerre kadar şekva ediyorsam namerdim. <laughs> Memnuniyetle anlatıyorum, çok güzeldi. Doğrusu da oydu sanki. Geçen yüzyıldan bir hatıra. 40. yılı idrak ediyorum. Bu sene hayli masraflı bir merasim olacak. 40. sene devriyesi falan. İşim zor. Diyebilirsiniz ki 40 yıl ayakta tuttun bu müesseseyi, pek mi mahirsin, muazzam bir yönetici misin, sabırlı mısın, nedir falan. İki sebep söyleyebilirim. Öyle değil. Bana kalsa 40 defa yıkılırdı da. İki sebep var burada. Biri, onun anne babasıyla benim anne babam toplam 4 kişinin 50'şerden 200 yıllık hayat tecrübesine yaslandım. Temel sağlam. İnsanlık tarihinin kaydettiği en sağlam evlenme usulü odur. Görücü usulü derler. Pespaye Yeşilçam filmlerinde ajite edilmiş senaryolarla karikatürize edildiğine bakmayın, yalan söylüyorlar. Görürsün orada. Hatta senin görmen yetmez, göremeyeceklerini gören vardır. Tecrübenin basiret gözü bakar ona, aldanmazsın. Bugün tercihini neye göre yapıyorsun? Pastanedeki duruş, yoldaki endam, kullanılan parfüm, makyaj, kandırma beni, ben biliyorum. O kadar süslensen beni de beğenirsin. <laughs> Sathi bakıyorsun. Halbuki şu hükmü unutuyor olabilirsin. Nefsi ve hissi işlerin sonu hüsrandır. Kaydet. Nefsi ve hissi işlerin sonu hüsrandır. Bir bu sebep var. Yani 200 yıllık hayat tecrübesi ve 4 aklı başında bizi seven insan aleyhinize kumpas mı kuracak ya? Sizin aleyhinize bir çete mi teşkil edecekler yani? Bu kadar insafsız olur mu? Bir düşün ya, bir bak ya, Allah Allah. Tecrübe, ilmi geçti. İkinci sebebi şöyle özetleyebilirim. Adam 40. yılında demiş ki hanımına, hanımefendi, Allah'ın izniyle ikimiz de cennete gideceğiz. Kadın da şaşırmış. Nereden bir müjdemi aldın demiş, ne bu cesaret? Vallahi demiş, 40 senedir ben sana şükrediyorum, sen bana sabrediyorsun. Şükreden de sabreden de cennettedir. Yani şanslıyım.